Pijamaskelilerin karargahını dinozorlar basmış. Kedi çocuk. Ne oldu? Kertenkeleyi de uyandırsana, bir şey soracağım. Tamam. Kertenkele. Baykuş kız o uyuyor. Üf ya, gene mi uyuyor? Bak şimdi ben onunla ne yapacağım. Bunu onun kafasına atayım da görsün. Kertenkele! Oy kafam. Uyan uykucu, kalk ayağa. Kalktım ya, ne oldu? Evet baykuş kız, hadi söyle ne söyleyeceksen. Görmüyor musun? Karşıdan dinozorlar geliyor. Aa, bana yaklaşıyorlar. Yaklaşınca bana çıkarsınız yukarı. Tamam baykuş kız. Aa! Kertenkele oraya atlayalım. Çekil. Oy atladım. Hadi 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 gitmeliyiz. Sonunda asansöre çıktık. O şurada yatalım. Uh, hadi gidiyoruz. Oh sonunda geldik. Bizim arabalarımızı alalım. Olamaz. Ben alırım. Allahu Ekber. Allah. Allah. Şuradan da alayım. Allah. Allah. Kafamı kırdınız ya. Şuraya güzelce oturmuştum. Tamam baykuş kız. Şimdi dinozorlar ne yerdi? Tavuk. Tavuk değil, et. Aa, benim çantamda et yok ya. Benim de yok. Kertenkele senin var mı? Vardı ama onu ben köpeğe vereceğim. Olmaz ama bak şuradan hayatımız önümüzden geçiyor bildiğin ya. Veremem. Tamam ya, hemen şuradan çıkarayım. Al et çık. Allah! O sonunda gittiler ya. Acaba o dinozorları buraya kim getirdi? Öf ya, dinozorlarımızı aldılar. Yani bir yere gittiler ama inşallah bize gelmezler. Aa, bize geliyorlar. Gel pisi pisi gel. Üf ya, bugün de kazıklandık. Ama neyse ben şuraya çıkayım. Haydi hücum. Yani evime hücum. Hayır hayır. Aa! Oley be, siz de gidebilirsiniz artık. Evet kesinlikle gidelim. Ben atlıyorum. Bu. Ben de gideyim şuradan. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.